Teşekkürler. Ben hafta başında hazırlarım poliçenizi.
Peki.
Görüşmek üzere.
Peki. Ayaklarınıza sağlık. Bunu saymıyorum ama. Tekrar bekliyorum.
İnşallah. Hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle.
Bak şimdi sen ellerini üste koyacaksın, ben de alta koyacağım. Sana vurmaya çalışacağım, tamam mı? Ah, bak işte böyle.
Babacığım rahat mısın sen orada?
Evet yavrum, çok güzel yerim.
Buyurun efendim.
Oturun lütfen siz de.
Kırk yılın başı geldiniz, oturmak olur mu? Ben sizin belinize bir yastık getireyim mi?
Ee, İyiyim ben böyle yavrum, sağ ol. Fikretciğim, yoruldun yavrum.
Şunları da halledeyim.
Ee Ahmet Bey, Hüdayi Nabit gibi bittim bakıyorum kadının dibinde. Geldin gittin zorla kabul ettirdin kendini ha. Öyle mi oldu?
E zorla değil tabii, gönül rızasıyla.
Eh sen de gönül rızasıyla iç güveysi oluyorsun yani. Böylesi içine siniyor.
Estağfurullah. Ne iç güveyi canım siz de. Oturduk konuştuk. Böylesi daha uygun diye karar verdik.
Ahmet Bey'in evi var zaten. Şimdilik orada oturmayı Nehir Hanımlar tercih etmiyor.
O da sağ olsunlar benim düzenim bozulmasın diye.
Ya.
Lafı güzel. Çantasını alıp gelen adama iç güveysi derim ben.
Heh, sen öyle de. İç güveyim ben. Sen rahat, ben rahat.
Tövbe tövbe.
Hı. Ben artık uğraşmaktan vazgeçtim. Laf yetiştiremiyorum.
Sizin işleriniz nasıl?
Toparladık biraz. Sağ olun. Fikret'e verdiğiniz para çok işimize yaradı.
Bir işe yaradığına sevindim.
Ee, her şey karşılıklı oğulcum. Biz de zamanında yapmıştık yardımımızı değil mi?
Canım.
Hani benim paramdan borç vermişlerdi size.
Cevriye Hanım. Çay?
Ee, içerim.
Akşam yine bahçeye kurarız masayı. Çok güzel alabalık yaparım size.
Yok. Bir sabah kararmadan kalkarız.
Aa, bırakmam.
Olmaz olmaz. Yemeğe kalırsak iş uzar. Başka zaman.
Bir şey mi istediniz Hayriye Hanımcığım?
Yok yok. Biraz dolanayım da ayaklarım açılsın.
İyi ki bakmışım. Çayın suyu bitmiş. Babamın üstüne de bir şey vereyim. Şimdi otururken hissetmez, üşür sonra. Esiyor çünkü.
Ee, Fikret. Leyla yüzünden bana kızdın. Haklısın ama...
Lütfen. Bari bugün onun adını anmayalım.
Tamam, söyleyeyim bitsin. Ben de yüz vermiyorum artık. Bağırdım, çağırdım, söyleyeceğimi söyledim, bitti.
Ne zamana kadar bakalım. İki gözyaşı dökse sen yine dayanamazsın.
Yapma kızım, üzme beni. Zaten canım çok sıkkın.
Leyla'dan uzak dur, sıkılmasın.
Ee, bu sefer de Şevket.
Ne oldu Şevket'e?
Paraları bitirmiş.
Niye hiç şaşırmadım acaba?
Müsaade ederseniz ben bir elimi yıkayabilir miyim?
Tabii tabii, buyurun, buyurun.
Aa, helayı soruyor. Girince mutfağa geç, solda solda.
Teşekkür ederim. Sen zahmet etme Tahsin.
Eğer bir kere de ağzını açıp beni mahcup edersen yemin ederim konuşmayacağım anne. Bak bunu sana son kez söylüyorum, herkes de şahit.
Ay ne dedim ki ben? Ev sahipliği yaptım. Bu da.
Ne talihsiz kadınım ya Rabbim. Yani bir kere de yolumuza dikenler çıkmasa.
Anneciğim, ben Şevket'e başında da söyledim evdeki hesap çarşıya uymaz diye.
Bittim diyor da başka bir şey demiyor. Ali Rıza duyarsa mahvolur. Of.
Bitmiş mi parası?
Neyse canım, halleder o.
Beni çocuk gibi oyalama Hayriye. Ne olduysa bileyim ben de.
Ama böyle sinirleniyorsun işte. Sonra da tansiyonun oynuyor.
Ne olmuş?
Ee, düşündükleri gibi gitmiyormuş hiçbir şey. Şimdiden borçlanmışlar sağa sola. Eldeki avuçtaki de bitmiş. İşçilerin parası ödenmezse inşaat yarım kalacakmış. Vaktinde iş bitmezse de toprak sahibine tazminat
Ne oldu?
Eve götürdüm oğlanı.
Ağlıyor mu?
Yok. Oyuncaklar aldım ona. Ağrı kesici vermişler tabii. Birkaç gün kullanacak. Ama eli başına gittikçe hatırlıyor. Dudaklarını sarkıtıyor.
Canım.
Ceyda beni görünce olay çıkardı tabii.
Bana da yaptı.
Çocuğu göstermeyecekmiş. Çocuğun yanında nasıl bağırıyor? O bağırıyor, Kaan ağlıyor. Aptal. Alıp buraya getirecektim ama Ceyda başımıza bela olur diye sesimi çıkarmadım.
Aman. Ben bir daha sorumluluk almam. Ömrümden kaç yıl gitti.
Çocuk bu Leyla. Düşe kalka büyüyecek.
Ama benim suçum. Yalnız bıraktım, gittim bezini almaya. Sonra telefon geldi. Telefonla konuşuyordum Nazlı'yla. Birden feryat kopunca donup kaldım. Sehpada oyuncakları duruyordu. Onlara uzanmaya çalışmış. Kanı da görünce iyice panik oldum. Seni aradım. Sen de cevap vermiyorsun.
Sessize almıştım telefonu. Kadını ikna ettik bu arada.
Orası da benim yatak odam.
Ne oldu?
Eviniz çok güzel.
Samimi söylüyorsunuz değil mi?
Çok etkilendim.
Ben de senden çok etkilendim.
Ay bir an önce bitse heyecandan öleceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.